Selam, merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uyandık. Bitkileri sulayalım. Aha, bunlar da oldu. Tamam, harika. Buraya ekecek başka tohumumuz var mı? Fasulye ek demişti. Gene fasulye ekelim. Suyumuz yok. Tamam. Sula bakalım. Şundan yapacağız yine. Ee, onu nasıl yapıyorduk? Şuradan yapıyorduk galiba. Ha? Evet. E, toprağı nereden alacağım? Tamam da tatlım. Nereden alacağım? İnşa menüsünü göster. Tamam, onu da biri söyler herhalde. Büyük annen konuşacak mı bizle?
Tell me, honeybee, does Arthur mind that you left your job in the city to come help me?
Hı.
Well, I didn't really leave my job.
<laughs>
My job left me. Our site got acquired, but parent company just wanted our subscriber list, not our editors. Maybe Dad wishes I was using my degree in a new job in the city, but then who would help you here?
Hı hı.
He's not going to come do farm work.
<laughs> That's for certain.
Evet, şu an dejavu yaşadım.
Your father has the blackest thumb I've ever known, even when he was a boy. Oh, we were sad when he left, but the garden sure wasn't.
Bu arada selamsız sabahsız öyle daldık muhabbete de ben önceki bölümün hemen arkasından bunu açtığım için <laughs> çok şey yapamadım. Videonun farkına varamadım. Hoş geldiniz tekrardan. <laughs> Nasılsınız? Görüşmeyeli. Kim bilir ben bunu ne zaman yükleyeceğim. O yüzden gerçi kısa süreler içerisinde yüklüyorum ya. Takip ediyorsunuzdur herhalde. Ama dediğim gibi böyle bir plana şeye oturtmam lazım. Yoksa sıkıntı olacak. Patatesleri satacağız. Evet. Yani bir plana oturtursam çok iyi olacak.
Juliet told me you said hello to her. Thank you. That girl is so shy.
Well, teenagers have a lot going through their heads. It's no wonder some of them deal by just not talking.
Mm. Her father passing so unexpectedly.
Aa, basınca muhabbeti kısa kesti. Kız sen burada mı çalışıyordun? Ben seni habire yoga yapıyorsun falan zannediyorum ya. Patates. Hayır, almayacağız, satacağız. Dört tane iyi para. Çok iyi, alışverişe çıkalım. Güzel. Ayrıca satabilirsin. Mükemmel. Bu görevi de tamamladık ama her şeyde büyük anneye rapor mu vereceğiz? Yani tatsız olmadı mı bu? Bakalım. Bunu götüreceğiz. Yemi yuttun. Heh. Tamam. Balık yakalayalım. Gidelim. Buradan mı gidiyorduk ya? Evet evet buradan. Sana bir selam versem. Bana bir tarif marif bir şey versen. Alet kulübesi. He, elli odun ve iki yüz para. Tamam.
I can make a bigger shed, but you'll need to clear out all the trees and rocks from the area I've roped off.
Hı. Hmm, tamam, şunları kıracağız.
Got it? You come back and let me know when you've cleared out all the trees and rocks there, and then we can talk business.
Tamam canım.
Başka? Gel bakalım. Sebze bahçesi. Tamam. Külçe. Göster bakalım neresi?
I could make this whole area a place for gardening, but you'll need to clear out all the trees and rocks from the area I've roped off.
Ha, şurası. Komple bizim o zaman buralar. Tamam.
Got it? You come back and let me know when you
Anladım. Tamam. Onu da onayladım. Bunları hepsini görev olarak mı gösteriyor? Abo. Ha yok. Evet. <laughs> Çok iyi. İpucu. Tamam. Onu ayarlayacağız. Dur, enerjimizi alacak biliyorum. Bunu biliyorum. Ha şurada bir şey gördüm. Sarı. Patates mi bu? Yer fıstığı. Fıstık. Şurada balıklar var. Heh. Tamam. Seçtim. <gasps> Bizim balıkçı da orada. Willy.
Oh! Yeah.
Ha, İğrenç. <laughs> Benekli bir balık sıradan bir av Bruno'ya satabilir veya yemek pişirirken kullanabilirsin. Tamam. Bir tane daha. Solucanları nereden alacağız acaba?
Oh! Got one.
Tamam. Süper. Bu da sarı bir balık. Sazan mı? Gene alabalıkmış. Şuraya gel. Ee, he. Neydi? Görünce mi yakalayacağız? Öyle mi demişti? Nasıl yapacağız? Evet bak buradalar. Tamam, kaçmadan yakalayalım. Ay çok güzelmiş.
Quick! Got one.
Göl balığı. Tamam, bu da alabalık. Tamam, görevi tamamladık. Bir tane daha mı yakalayayım?
I don't have any bait. Maybe I should visit Bruno's shop?
Hmm. Aa, Bruno'ya gideceğiz, tamam. Balık yakaladım.
Wonderful. You got the look of a lifelong angler in your eyes now. <laughs> Oh, now here's a real challenge.
Hı hı. Hı.
Catching a certain fish is about the right bait, the right place, and luck.
Yum.
I got a hankering for some nice fresh stripe. They're ocean fish, so you gotta go to the beach.
Heh, onu da görev olarak ver.
They might go for a worm, but you'll have better luck with this.
Sahile. Tamam, süper.
In the future, you can keep bait fish you catch to try and hook bigger and more valuable fish. Come back when you caught one.
Çizgili levrek.
If you can't find me at my, well, and Damon's Pub. But all I catch there is grief from Otto for staying out too late.
Geç saatlere kadar gelmişim.
<laughs>
Otto'nun dırdır.
Tamam, şimdi denize gidelim. Okyanus mu dedi, deniz mi dedi? Gidelim bakalım. Ne kadar satacağız acaba? Hmm, şuradan çıkamıyor muyum ya? Dur, bence bakayım. Oho, yok çıkamıyoruz. Buradan gideceğiz. Yol çok uzak ya. <laughs> Kestirme yapmaları gerekiyor. Belki Stardew gibi farklı kestirmeler gelir ya. İçinizde oynayan varsa biliyordur. Dur. <gasps> Çok güzel peyzajı ya. Herkes tek başına takılıyor. Buradan mı yakalayacağım? Hayır. Aa, acaba yan taraftan denize giriliyor mu? Ama girilse buradan girilir. Ne alaka? Ee, nereden yakalayacağız? Hı? Nereden yakalayacağız? Aa, inci. <gasps> Muz da var. Kız al. Ha, çok sevdim burayı ben. Tamam. Ceplerimizi doldurduk. Deniz kabuğu. Heh, buradasınız demek. Hadi gelin bakalım. Şarkıda mırıldanıyoruz. Hadi ya. Daha büyük balığın ısırmasını bekle. Aha. Heh.
Got one.
Evet. Tamam, yakaladık. <laughs> Başka? Bruno'ya götür. Ay, onu al oraya götür. Bunu al buraya götür. Gelsin ne o alsın. Allah Allah. <laughs> Tamam dur, zaten şeye gideceğiz. Ormana gideceğiz. Şu kağıtları verelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Ondan sonra da Bruno'ya gideriz. Barda buluruz Bruno'yu kesin. O da gececi. <laughs> Kesin barda takılıyordur. Heh, gel balığını vereyim. Yakaladım. Evet evet.
Oh, would you look at that beauty? What would you like for your prize?
Para.
I would like a shower.
Para ver.
Nah, smelling like cut bait is part of the life. You'll get used to it. Speaking of bait, here's some more.
Gene yem verdim.
I've given you three different kinds of bait. Give 'em all a try.
Üç farklı yem.
They'll catch different fish in different water. Happy angling!
Tamam, para da versen. Ha, bu ne? Balık güveci. Yemek tarifi. Kalplerimiz doluyor. Ama çok yavaş doluyor sanki. Bunlara hediye vermemiz de gerekiyor mu acaba? Pisi pisi. Ya senin kesin bizimle bir derdin var. Oo.
Çok tatlısın, güzelsin. Böyle bir şarkı vardı, o aklıma <laughs> geldi. Saçma sapan. Tamam gidelim hadi. Ay geç kalacağız. Gene bir yerlerde sızıp kalacağız. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Koş. Bak büyük anne hala buralarda. Ya sen otursana evinde. Sana mı veriyordu kardeşim? Uzak görür.
Great! Just what we need.
Hı?
Hang on to those and you'll have a use for them in two shakes. Incantations are spells read aloud.
Hı.
They require vast amounts of magic and special ingredients at the time of writing them down and are consumed when read aloud.
Sesi, sesli okuyacağız.
But they make incredible change to the world. A lot of the most powerful spells are incantations.
Whoa. What do I need to do?
I like your spirit. The next step is obvious.
Hı.
Time for you to go fishing.
Wait, what?
E tuttuk ya.
Not just any old fishing. You'll only catch what you need at the beach, which is south of Thomas's farm.
Thomas'ın çiftliğinin güneyinde.
You must catch me some squid.
Of.
I've had a hankering for calamari for days now.
Balık yakalayacağız. Kalamar.
I thought you were teaching me to do these powerful spells.
I am the best way I know how.
<laughs>
Pay attention. Go get me those squid.
Ne bağırıyorsun? Tamam, tamam be büyük anne, eve hadi eve. Geç oldu, saat on. Eve eve.
You did a great job casting your incantation to get your wand branch. But actually writing incantations can be a touch trickier.
Yes, I gathered that I have a lot to gather.
Hı.
It's not just that. When you write your incantation, you'll need to draw magic from the wellspring to charge it with power.
Kaynak nerede? Kesin şuradaki yer.
Draw what from where?
Şurası.
Didn't you notice the great big cauldron right by the circle?
Şuradan mı alacağız?
Yeah, but I just figured it was for extra big batches of potions.
<laughs> Oh, no. No, no, the Coven Cauldron is where we leave offerings for the wellspring, the source of all magic here on the island.
Hmm.
Our task as a coven is to maintain the wellspring. We cannot draw more energy from it than we put in. I wrote the incantation you read before the Elder Tree, drawing from my magic reserves.
Kadim ağaç.
But to craft your initiation incantation, you'll need your own.
Hmm.
Go on and offer something to the wellspring.
Ne adayalım?
Over time, you will learn that it likes some offerings more than others. Try different things and see what happens.
Tamam. Ama ne adakta bulunacağız? Mehtap sefası mı? Mehtap sefası ya. Özel çiçek yalnızca gün batımından sonra ormanda açar. İyileştirici çay yapımında kullanılır. İlkbahar ya sonbahar mevsiminde yetişir.
Lale, kupa şekilli çiçek, eşya yapma malzemesi olarak kullanılır. Deve dikeni, yabani çiçek, çay yapmada kullanılır. Shelby'ye satarsın. Peki mantar? Çiftliğin çevresindeki yabani alanlarda eşya yapmada kullanılabilir. Shelby'ye satarsın. Fıstığımızı bulduk. Hmm, bu da değil. Muz. Um, biz mehtap sefası yapalım. İyileştirici çay. Bir tane yapalım. Hadi bakalım.
Whoa. So now I can cast spells?
Artık büyüleri kullanabilirim.
Cool.
Careful. We must never draw more magic from the wellspring than we need.
Hmm. Hı hı.
Our offerings keep it in balance.
What happens if it falls out of balance?
Nothing for you to worry about, my dear.
Hı.
It is all of our responsibility to maintain the cauldron, and we've never failed in my lifetime. Just remember to leave offerings regularly.
Tamam. Düzenli olarak adak ödeyeceğiz.
Okay, I will.
Good girl. Now, you'd better get to work on writing your first incantation.
Hmm. Dur, daha gidip mürekkep bulacağız ya. Daha gidip mürekkep bulacağız. Tamam. Ha, büyük anneye söyleyelim gel. Yok.
<sighs> We must reveal ourselves. It's the only way we can really...
Sana evde söyleyeceğiz herhalde. Tamam. Başka burada yapacağımız bir şey kaldı mı? Yok. Şu bahçecilik arı kovanı. Bir dakika, arı kovanı ne istiyor? He, gidip onu yapalım. Onu yapalım. Bir de şu şeyi nereden bulacağız? Biri bana onu söylemeli. Ya da maden açılacak. Madene gidip toprak kazacağız. Toprağı oradan elde edeceğiz. Hadi gel minnoş. Şunları toplayalım ya. Lazım olacak. Hı hı, aldık. Oo, gene uyuduk. Gene uyuduk. Ama böyle olmaz ki. Bari seni tamamlayalım.
Lena bought the potatoes just as you said.
Ah, I won't hear of it.
But,
I mean it.
Teşekkür ederim.
If you want to keep, buy some more seeds. If we keep the fields...
Tamam, daha fazla tohum.
well, okay.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Hadi koş koş koş. Be, geç oldu. Ay, uyuyup kalacağız ya. <laughs> Sevmiyorum. Biraz daha yani kim saat on iki buçukta uyuyor ki? <laughs> üç, dört, beş bilemedin. Atla. Heh. Daha kolay geliyor nedense.
Time for bed.
Tamam. Hadi yatalım. Ay çok güzel. Çok yoğun bir oyun. Çok hoşuma gitti. Ama yani umarım görevleri rahat yapılıyordur. Çünkü iki saat, üç saat ya da iki gün, üç gün hani bir görevin peşinde koşmak beni geriyor açıkçası. Bu öyle değil bence. Yani görevleri hemen tak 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 yerine getirebiliyoruz sanırım.
Yani en azından şimdiye kadar olan bölümde öyle oldu. Hadi gel şuradan şey yapalım. Ee, kompost bidonu yapalım. Ha, sen şurada kal. Tamam. Ne? Toprak yok. Olmadı mı? Şimdi arı kovanı yapalım. Şurada kal. Tamam. Sonra bahçe yatağı. Ona tahta lazım. Ee, ha. Okey. Ne diyor? Kompost bidonundan gübrelenmiş toprak bahçe arsası ve tarla yapmada kullanabilirsin. Bu ne? Envanter. Hmm, buradan alacağız o zaman. Ay arılarıma bakın. <gasps> Ay sizi yesinler. Tamam o zaman. Devam edelim. Bunu, uf, bunu da girip söyleyelim. Her şeyi rapor ediyoruz. Her şeyi.
Great job. Now we just need to fill it with weeds and let it work its magic.
Yaptım. Hı hı.
Then we can start making garden beds.
Tamam, bahçe yatağı yapacağız. Hadi kalk. Süpürgeyi ne zaman kullanacağım ben? Biri bana söyleyebilir mi? yirmi üç saat. Bir gün bekleyeceğiz. Tamam, onda toprak geldiği zaman yapacağız. Anlaşıldı. Okey. Şimdi gidip biraz daha ha, şurayı temizleyelim. Gel. Burayı nasıl kazacağız? İyi de burayı nasıl kazacağız? Baltamız. Onu gidip kankamızdan mı alacağız? Envanterimde ne var? Araç gereç. Tas demir. Sıradan alsa. Hmm, o zaman şunu kesemiyor muyum? Bunu da kesemiyorum. E ben ne anladım bu işten? Gidip malzeme alacağız. Demirciye mi gitmem gerekiyor ya? Para mı lazım ona? Bir demirciye uğrayalım. Ot topla demişti. Ot toplayalım. Hı. Toprak meselesi elli tane odun. O zaman şöyle şunu da keselim. Vur kızım vur. Baltala. Güçlensin kollar.
Sen de gel. Gücümüz de azalıyor. Harika. Tamam. Tamam, bence yeterli. Bugünlük en azından yiyecek yemeğimiz var mı? Hem demirciye gidelim. Merhaba.
Your grandma was one of the first.
Nasılsın?
She brought me some fresh veggies and some soup. It made me. I'm glad you've come to take care of her.
Tamam. Ha, kürek. yüz elli demir. Ha, bunları gene biz alacağız. Demir cevheri. Cevheri bulup buraya getireceğiz. Sen yapacaksın. Ya da biz yapacağız sonra. Kazma, kazmaya ihtiyacım var. Tatlım. Kazma bulmam lazım. Ta gidip balık yakalayalım. Nerede yakala demişti ya? Dur. Balık. Neredesin? Büyü sıkıntısı. Mürekkep balığı yakala. Tamam. Şu ipucunun da nerede olduğu yazıyor muydu? Sahilde. Şu köşede yakalamıştık geçen. Şunları alalım yine. Burayı çok sevdim. Burası bayağı bereketli. Ee, burada balık falan yok. Heh. Şimdi bir dakika. Ne tak demişti? İpucu göster. Kefal. Tamam. Gel. Kefal takacağız.
Bum, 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 bum.
Hadi bakalım.
Oh, quick! Yeah!
Bence değil ya. Hayır. Bakalyaro. Morina balığı ailesinde yaygın gören ufak bir balık okyanusta bulunur. Brunei'ye satabilir. Şuraya deneyeceğim. Bence burada da yok. Hı? Burada da küçük balık var. Mürekkep balığının tipi ha şu. Yok o zaman şu anda. Yok, burada yok mesela. Burada da yok. Şuradan birini deneyeceğim. Bir dakika. Solucan deneyeceğim. Şu kerevit galiba. Çok çirkin bir şey.
Oh, quick! Got one!
Nesin sen? Aa, bu mu mürekkep balığı? Hiç benzemiyor. E biz solucanla yakaladık bunu. Çok ilginç. Kefalle yakala dedi bize. Bu evlere girebiliyor muyum? Bence buraya yazlıkçılar geliyor. Selam.
Hey, if you ever feel like your blood sugar is running low, hit up my fiance's bakery.
Hmm, sen nişanlısın.
His croissants are divine. A little too divine.
Aa, anladım.
I'm very
Tamam tamam. Tamam, bunlarla konuştukça arkadaşlık seviyesi artıyor, anladım. Sen bir görevi yapana kadar çok zaman geçiyor. on yedi kırk oldu. Bak gidiyor bizimki gene. Gene gidiyor. Yok bir şey demiyorum, gel. Bu arada hiç enerjim kalmamış kız. Neyse dur bakalım. Belki gerek kalmaz. Onu balık yakalarken mi acaba enerjim düştü? Heh, sen böyle burada ol hep. Gitme bir yere.
Oh, ho, ho, look at those beautiful squid. Good work, novice.
So, when you finish your lunch, can we get back to incantations?
Hı.
No, no, these aren't for lunch.
Hı hı.
You need to make some nice black ink, and squid ink is the best.
Oh, you could have said so.
I just did.
Hı.
Now, you'll need a desk. Set it up in your sanctum. Ah, that's your basement.
Masa yapacağız odamızda, bodrumumuzda.
You wouldn't want anyone to happen on your half-written incantations. Once you've got your ink, there's a couple more things you'll need. Come back here, and I'll give 'em to you.
Sonra büyüleri oraya yazacağız. Tamam, uzak görür, özel odanda masa yapman gerektiğini söylüyor. O da çok şey talep ediyor. Ay evet, kesinlikle. <laughs> Gerçekten öyle.
Have you ever thought about being the high priest?
Nah, nah, I'm good at the besides, there's all the...
Evet.
Coven leaders have to do paperwork.
Senin gerçekten evrak işin.
<laughs> Sure, mounds.
Hı hı, tamam. Tamam, masa bodrumda yapılabilir artık. Hadi gidelim. Geldi bizimki. Geç kalma eve. Hı, ne enerji valla, benim enerjim bitiyor da yolda yığılıp kalıyorum. Yani yaşlı insanlar daha mı dinç bizden? Gerçek mi bu? Sadece odun mu isteyecek acaba masa için? Şu süpürgemiz olsaydı. Kiki gibi biner uçardık eve doğru. Çok güzel olurdu. Tamam. Masa. İnşa et. Koy. Evet, burada yazacağım. Tamam. Başka? Damıt. Ya onlara daha çok var. Tamam. Yaz bakalım. Mürekkep. Yap. Bu kadar mı? Bakayım görevde ne diyor. Ama cidden bu hiç hoş değil. Sürekli oraya mı gitmem gerekecek? Ciddi misiniz ya? Hiç hoş değil.
Başka bir şey mi? Ya da neyse. Senden bir tane daha yapalım. Tamam. Tamam. Ama yetişemeyeceğiz ya. Dur. Deneyelim şansımızı. Seni de sevelim.
Oh.
<laughs> Koş hadi koş. Yetişemeyeceksin ama koş. Bak hala oturmuş orada, görüyor musun? Enerji işte. Yılların enerjisi. Yaptım. Masayı yaptım. Mürekkebi yaptım.
All right, this here will explain the extra bits you need.
Tamam.
Once you have them, go and write it at your new. Technically, this isn't an incantation.
Tamam.
This is just a piece of paper with some mumbo.
Well, then what's the difference?
Evet, fark ne?
When you go home and write this on your freshly pressed paper, hold the offering in your other hand.
Deve dikeni elinde tut.
That's your thistle. You must concentrate on every word as you write it.
Kağıtla. Tamam.
You'll know it's working if, as you finish, the offering has vanished and you feel some of your magic is drained away.
Hmm.
Then the page you've created will be an incantation. You should take it to the High Priestess when it's ready.
Yüce Rahibe kim?
What does this incantation do?
That's not for me to discuss.
Hmm. Masanı kullanarak kabul ayini büyüsü oluştur.
You should have everything you need to create the incantation at your desk.
Yeterince sihirin olduğundan emin ol. Kız kalk gidelim eve.
The altar is where we perform. Continue with your trade.
Tamam. Ya kalk. Kalk hadi. Geliyor arkamdan. Aa, canları sıkılıyor daha yaşlıların. Ne yapsın? <laughs> Vallahi. Benden önce büyü tabii. Evet. Kadın cadı yani. Normal. Şimdi evdedir o. Bak gör. Uyuyordur. Saat bir yirmi. Vallahi yetiştik.
Time for bed.
Çarşamba. Geçişleri çok güzel. Bak sabah ışığı, güneşi. Bayağı iyi. Gel seninle biraz sohbet edelim.
I can't believe you've even managed the farm on your own this long, Grandma.
Well, Robert left things in good shape when he passed, and Thomas has been a, a help.
Ya. Thomas.
More than the help, though, I've missed having company. Alina stops by now and again, but But it's
Teşekkür ederim. Tamam, burada bitirelim. Bence çok uzun olmasın yine. Görevleri devam edeceğiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Nasıl? Keyifli gidiyor bence. Cadı olmak biraz yorucu. Onu yap, bunu yap. Yani sen cadısın, elindeki çubuğu iki düttürü yapacaksın ve büyü olacak yani. Neden <laughs> bu kadar eziyet çektiriyorsun bize? Güzel oyun. Ona biraz kasıldım. Onun dışında gayet keyifli. Bu arada başkan da bize takmış durumda. Başkandan güzel bir atak bekliyorum. Bakalım. O çok fena bir insana benziyor. Göreceğiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşürüz. Hoşça kalın.